Darth Plagueis tarafından bozulan güç dengelerinden tam altı bin dokuz yüz yıl önce, yaşamı yaratmanın ve şekillendirmenin sırrını keşfeden Jedi ustası Ajunta Pall, Yüksek Konsey tarafından rahatsız edici bulundu. Bir zaman sonra Jedi Yüksek Konseyi, Pall ve takipçilerinin öğretilerini yasakladı ve onları gücün karanlık tarafının piyonları olarak gördü. Konseyin bu tutumunu küstahça bulan Pall ve takipçileri, yaklaşık yüz yıl sürecek olan ve tarihte yüz yıllık karanlık olarak bilinen savaşı başlattı. Önemli bir güç elde eden Yüksek General Pall, Corbos'taki son savaşında bir düzineden fazla Jedi'yi katletti ama bu mağlubiyeti durduramadı. Galaktik Cumhuriyet tarafından kontrol edilen uzaydan ebediyen sürülen Kara Jedi'lar Korriban'a vardıklarında binlerce yıl sürecek olan Sith düzeni, Ajunta Pall'ın Sith'in ilk Kara Lord'u olmasıyla birlikte başlayacaktı.